Ofiste bir gün nasıl başlar? Gün genellikle kahve ve bilgisayar açmakla başlar. İşe kaçta başlıyorsun? Saat dokuzda başlıyorum. Ofiste öğle yemeği nerede yenir? Genellikle kantinde veya yakın bir restoranda yenir. Günün sonunda ne yaparsın? Bilgisayarı kapatır ve eve giderim. Toplantılar genellikle ne zaman yapılır? Toplantılar sabahları yapılır. Ofiste çalışma arkadaşlarınla nasıl iletişim kurarsın? E-posta ve telefon ile iletişim kurarız. İş gününde en çok hangi aktiviteyi yaparsın? En çok e-posta gönderirim. Ofiste çalışma ortamı nasıldır? Ofis, sessiz ve düzenlidir. Ofiste iş arkadaşların kimlerdir? Ahmet, Ayşe ve Murat iş arkadaşlarımdır. Ofiste molalar ne kadar sürer? Molalar genellikle on beş dakika sürer. İşe nasıl gidiyorsun? İşe otobüsle gidiyorum. Ofiste hangi yazılımları kullanıyorsun? Microsoft Office ve Zoom kullanıyorum. İş saatlerin nelerdir? Sabah dokuzdan akşam altıya kadar çalışırım mı? Ofiste en sevdiğin aktivite nedir? Çay molası en sevdiğim aktivitedir. Ofiste hangi departmanda çalışıyorsun? Pazarlama departmanında çalışıyorum. Günlük görevleri nelerdir? E-postaları kontrol etmek ve rapor hazırlamak günlük görevlerimdir. Ofiste nasıl dinlenirsin? Kısa yürüyüşler yaparak dinlenirim. İş toplantılarında ne konuşulur? Projeler ve hedefler konuşulur. Ofiste ne tür etkinlikler yapılır? Eğitim seminerleri ve kutlamalar yapılır da. Ofiste en zor görev nedir? Zor müşteri taleplerini karşılamak en zor görevdir.
Türkçe öğreniyoruz, günlük konuşmalar ve basit cümleler. Soru cevap örnekleri. Semih, Türkiye'de mi yaşıyor? Evet, Semih Türkiye'de yaşıyor. Merve okula nasıl gidiyor? Merve otobüsle okula gidiyor. Türkçe öğrenmek zor mu? Hayır. Türkçe öğrenmek kolay. Türkiye'nin başkenti neresi? Türkiye'nin başkenti Ankara. Merve hangi dili konuşuyor? Merve Türkçe konuşuyor. Semih neden kitap okuyor? Semih bilgi almak için kitap okuyor. Türk yemekleri güzel mi? Evet, Türk yemekleri çok güzel o. Merve hangi okulda? Merve İstanbul Üniversitesi'nde. Semih hangi filmi seyretti? Semih bir Türk filmi seyretti. Türkiye'de kaç mevsim var? Türkiye'de dört mevsim var. Merve ne zaman Türkçe çalışıyor? Merve her gün Türkçe çalışıyor. Semih nereden kitap alıyor? Semih kitapçıdan kitap alıyor. Türk müziği nasıl? Türk müziği ritmik ve melodik. Merve nerede tatil yapıyor? Merve Antalya'da tatil yapıyor. Semih hangi sporu yapıyor? Semih futbol oynuyor. Türkiye hangi kıtada? Türkiye, Asya ve Avrupa kıtalarında. Merve ne zaman sinemaya gider? Merve hafta sonları sinemaya gider. Semih neden Türkçe öğreniyor? Semih iş için Türkçe öğreniyor. Türk kahvesi nasıl yapılır? Türk kahvesi cezvede pişirilir. Merve ne tür kitapları okur? Merve roman okumayı sever.
Yabancılar için İstanbul'da konaklama ve yaşam ipuçları. Semih, İstanbul'da nasıl bir evde yaşıyor? Semih, İstanbul'da küçük bir evde yaşıyor. Sevda hangi semtte oturuyor? Sevda Beşiktaş semtinde oturuyor. Semih, İstanbul'a ne zaman taşındı? Semih, İstanbul'a geçen yıl taşındı. Sevda İstanbul'da nerede Türkçe öğreniyor? Sevda Taksim'deki bir dil kursunda Türkçe öğreniyor. Semih, neden İstanbul'u seviyor? Semih, İstanbul'un tarihini ve kültürünü seviyor. Sevda İstanbul'da ne tür yemekler yiyor? Sevda genellikle Türk yemekleri yiyor. Semih İstanbul'da nasıl ulaşım sağlıyor? Semih genellikle metroyu kullanıyor. Sevda'nın en sevdiği İstanbul manzarası neresi? Sevda'nın en sevdiği manzara Boğaz Köprüsü. Semih hafta sonları neler yapıyor? Semih hafta sonları parklarda yürüyüş yapıyor. Semih ile Sevda nerede tanıştı? Semih ile Sevda İstanbul'da bir kafede tanıştı. Sevda İstanbul'da hangi diller konuşulduğunu biliyor mu? Sevda, İstanbul'da Türkçe ve İngilizce konuşulduğunu biliyor. Semih İstanbul'da kışları nasıl geçiriyor? Semih kışları sıcak çay içerek geçiriyor. Sevda İstanbul'daki hangi festivallere katıldı? Sevda, film ve müzik festivallerine katıldı. Semih neden İstanbul'da bisiklet kullanmıyor? Semih, İstanbul'da trafik yoğun olduğu için bisiklet kullanmıyor. Sevda İstanbul'da en çok neyi özleyecek? Sevda İstanbul'un manzarasını çok özleyecek. Semih İstanbul'da hangi sporları yapıyor? Semih, yüzme ve koşu yapıyor. Sevda İstanbul'da nerede alışveriş yapıyor? Sevda, büyük alışveriş merkezlerinde alışveriş yapıyor. Semih İstanbul'da hangi üniversitede okuyor? Semih İstanbul Üniversitesi'nde okuyor. Sevda İstanbul'daki hangi tarihi yerleri gezdi? Sevda, Galata Kulesi ve Sultanahmet Camii'ni gezdi. Umarım bu örnekler Türkçe öğrenimi konusunda faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.